Ayvalık Belediyesi ve Ticaret Odası'nın işbirliğiyle düzenlenen ve üç gün sürecek Zeytin Hasat Günleri kapsamında Cumhuriyet Meydanı'nda Zeytin Pazarı açıldı. Zeytin Pazarı'nın açılışına C H P Balıkesir Milletvekili Nedret Akova, M H P Balıkesir Milletvekili Ahmet Duran Bulut, Balıkesir İl Turizm Müdürü Mustafa Çaltı, Tarım İl Müdürü Engin Sancı, Ayvalık Kaymakamı Nihat Nalbant, belediye başkanlarıyla ilçedeki daire amirleri ve vatandaşlar katıldı. Zeytin Pazarı'nın açılışında konuşan Ayvalık Ticaret Odası Başkanı Rahmi Gençer, Hakkari'deki şehit olan yirmi dört askerin ardından duyduğu derin üzüntüyü ifade ederek bu yılki Zeytin Hasat Günleri etkinlikleri kapsamında tüm müzik ve eğlence etkinliklerini programdan çıkardıklarını söyledi. Ayvalık Belediye Başkanı Hasan Bülent Ülközen de Ayvalık'ın dünya genelinde zeytin ve zeytinyağıyla tanındığını ve turistik ilçenin kültürünün bu ürünün kalitesiyle yoğrulduğunu kaydetti.
yirmi dört tane vatan evladımızı haince, hunharca katleden P K K terörünü lanetliyorum. Menşei işareti alınmış olan Ayvalık zeytinyağı gösterilen çabalar sonucunda dünyada hak ettiği yeri bulacaktır.
Ayvalık Kaymakamı Nihat Nalbant ise dünyadaki en leziz ve kaliteli zeytinyağı olma özelliğini taşıyan Ayvalık zeytinyağının coğrafi işaret alarak kalitesini tescillediğine dikkat çekip, burada bizlere düşen en önemli görev art niyetli insanların Ayvalık zeytinyağının kalitesine gölge düşürecek şekilde kalitesiz ve karışık yağları etiketleyerek piyasalara sunmasının önüne geçmek. Ticari ahlaka uymayan bu davranışlar üreticilerimize de büyük zarar vermekte diye konuştu. Konuşmaların ardından yirmi üç firmanın otuz altı standla katıldığı Zeytin Pazarı'nın açılış kurdelesini Kaymakam Nihat Nalbant beraberindeki diğer protokol üyeleriyle birlikte kesti. Daha sonra pazarı gezen protokol üyeleri standlardaki zeytinyağlarının tadımını yaptı. Açılışa katılanlara toplam bir ton sardalya zeytinyağında kızartılıp ekmek arası yapılarak dağıtıldı.
Teşekkürler.